Çok büyük hayallerle ve heyecanlarla çıkmış olduğum eğitim öğretim hayatımda yeri geldi çok keyifli günler, yeri geldi çok zorlu, meşakkatli süreçlerden geçtim. Dağa tırmanmak nasıl zorlu bir süreçse bu eğitim öğretim hayatta gerçekten çok zorlu bir süreç. Ama unutmayalım ki en güzel manzaralar dağın en zirvesinde görülür. Başarımı akademik anlamda, hem akademik hem kişisel anlamda öncelikle bizlere pırlanta gibi geleceğe ışık tutarak bizlere rehber olan öğretmenlerime, daha sonra hem maddi hem de manevi anlamda bizlerden sevgisini hiçbir zaman eksik etmeyen canım anneme, babama ve aileme borçluyum. Ve tabii ki en önemlisi de düzenli bir program, plan dahilinde verimli bir şekilde çalışmaya borçluyum. Unutmayalım ki hiçbir kimse başarı merdivenlerini elleri cebinde tırmanmamıştır. Onlara şu tavsiyelerde bulunabilirim. Öncelikle kişi kendisine bir hedef belirlemeli. Bu hedefi gerçekleştirmek için elinden gelen çabayı sarf etmeli ve ona her zaman için inanmalıdır. Unutmayalım ki inanmak her zaman başarmanın yarısıdır. Akademisyenlik yolunda ilerlemek istedim. Bu şekilde düzenli, verimli ve bir plan dahilinde çalışarak güzel bir başarı elde ettiğimi düşünüyorum.